Herkese merhaba. Bu videoda bana göre dünyanın en güzel on filmini sıraladım. Kimi sizi düşündürecek, kimi sizi ağlatacak, belki de bazıları yıllar sonra bile aklınızdan çıkmayacak. Elbette bu liste tamamen kişisel bir değerlendirme. Ama her filmin neden burada olduğunu, hangi yönüyle öne çıktığını da kendi yorumlarımla detaylıca anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. on numara Dövüş Kulübü, uykusuzluk çeken isimsiz bir adam, hayatındaki boşluğu destek gruplarına katılarak doldurmaya çalışır. Bir gün uçakta Tyler Durden adında karizmatik bir adamla tanışır. Evini kaybedince Tyler'la birlikte yaşamaya başlarlar ve birlikte dövüş kulübünü kurarlar. Bu kulüp, erkeklerin bastırılmış öfkesini ortaya çıkaran gizli ve şiddet dolu bir yapıdır. Zamanla dövüş kulübü büyür, anarşist bir örgüt olan Project Mayhem'e dönüşür. Anlatıcı bu işin kontrolden çıktığını fark eder. Tyler her yerde iz bırakmaktadır ve şok edici gerçek ortaya çıkar. Tyler aslında anlatıcının kendi zihninin yarattığı bir kişiliktir. Dövüş Kulübü, sürükleyici kurgusu ve çarpıcı finaliyle izleyiciyi sarsan kült bir başyapıttır. Hem zekice yazılmış hem de zihinsel sınırları zorlayan bir film olduğu için mutlaka izlenmeli. dokuz numara Akıl Oyunları, John Nash, matematikte olağanüstü bir zekaya sahip ancak sosyal ilişkilerde zorlanan bir üniversite öğrencisidir. Kariyerinde çığır açacak bir teori geliştirir ve ün kazanmaya başlar. Bu süreçte Alicia adında bir kadınla evlenir. Ancak Nash, bir süre sonra gizli görevlerde çalıştığını, hükümet için şifre çözdüğünü ve sürekli takip edildiğini düşünmeye başlar. Zamanla ortaya çıkar ki tüm bu görevler, ajanlar ve kişiler aslında Nash'in zihninin yarattığı sanrılardır. John Nash, paranoid şizofreni hastasıdır. Hastaneye yatırılır, ilaç tedavisi görür ama hastalıkla mücadele etmek kolay değildir. Halüsinasyonlar geçmese de Nash, onları kabul etmeyi ve hayatını kontrol altına almayı öğrenir. Zihniyle barışır, akademik dünyaya döner ve Nobel ödülü kazanarak saygı görür. Akıl Oyunları, gerçek bir dehanın zihin hastalığıyla verdiği mücadeleyi, umut, sevgi ve kararlılıkla nasıl aştığını anlatan derinlikli ve ilham verici bir film. Gerçek bir hayat hikayesinden uyarlanmış olması ise anlatıyı daha da anlamlı kılar. sekiz numara yedi. Her cinayet sembolik detaylarla işlenmiş ve arkasında bir mesaj bırakılmıştır. Dedektifler katilin hastalıklı ama planlı zihnine yaklaşırken katil John Doe sonunda kendiliğinden polise teslim olur. Ancak son iki günah olan kıskançlık ve öfke hala tamamlanmamıştır. Finalde Doe dedektif Mills'in karısı Tracy'yi hamile olduğunu bilmeden öldürmüş ve kafasını bir kutu içinde getirmiştir. Doe kendisinin kıskançlık günahını temsil ettiğini, Mills'in ise öfkesine yenik düşüp onu öldürerek son günahı tamamlayacağını söyler. Mills öfkesine yenilir ve Doe'yu vurur. Böylece katilin planı eksiksiz tamamlanır. Film, karanlık atmosferi, ahlaki sorgulamaları ve unutulmaz finaliyle iz bırakan psikolojik gerilim türünün başyapıtlarındandır.
yedi numara Forrest Gump. Zeka seviyesi düşük ama kalbi temiz Forrest Gump, çocukluğunda bacaklarındaki sorunla dalga geçilen bir çocuktur. Bir gün koşmaya başlar ve bu yeteneği hayatını değiştirir. Amerikan futbolu bursu alır, orduya katılır, Vietnam Savaşı'na gider ve kahraman olur. Ping pong şampiyonluğundan karides işine kadar birçok alanda farkında olmadan başarıya ulaşır. Hayat boyunca sevdiği tek kadın olan Jenny ile yolları sık sık kesişir ama Jenny kendi iç sorunlarıyla mücadele eder. Forrest hiçbir zaman onu sevmekten vazgeçmez. Sonunda Jenny geri döner ve birlikte bir çocukları olduğunu açıklar. Kısa bir süre sonra Jenny ölür. Forrest oğlunu büyütmeye başlar. Forrest Gump, sıradan bir insanın içtenliği, iyiliği ve saf sevgisiyle nasıl olağanüstü bir hayata dokunabileceğini gösteren dokunaklı bir hikaye. Hem tarihi olaylara eşsiz bir pencereden bakma fırsatı sunar, hem de hayat bir kutu çikolataya benzer gibi unutulmaz mesajlarıyla izleyicinin kalbine dokunur. Duygusal, ilham verici ve zamansız bir başyapıttır. altı numara Prestij, on dokuzuncu yüzyıl Londra'sında iki sihirbaz, Robert Angier ve Alfred Borden önce dostken trajik bir kazadan sonra ezeli rakiplere dönüşürler. Angier, Borden'ı karısının ölümünden sorumlu tutar ve onu geçebilmek için en büyük illüzyonu bulmaya takıntılı hale gelir. Borden'ın Taşıma Adam adlı sihri izleyicinin gözünün önünde bir anda yer değiştirmesini sağlar. Angier bu sırrı çözemez ve Nikola Tesla'ya giderek gerçek bir kopyalama makinesi yaptırır. Artık her gösteride kendini klonlayıp orijinalini öldürerek numarayı yapmaktadır. Finalde öğreniriz ki Borden aslında iki kişilik bir hayat yaşamaktadır. O ve ikizi hayatların tek bir kişiymiş gibi paylaşarak numaralarını sürdürmüştür. Angier ise her gösteride kendi klonlarını feda etmiştir. Film, takıntı, fedakarlık ve kimliğin sınırları üzerine kurulu, sürükleyici ve zekice kurgulanmış bir hikayedir. beş numara Zindan Adası. Bin dokuz yüz elli dört yılında polis memuru Teddy Daniels ve ortağı Chuck bir akıl hastanesinden kaçan bir mahkumu araştırmak üzere Shutter Island adlı izole bir adadaki akıl hastanesine gider. Ancak adada ilerledikçe her şey gizemli bir hal alır. Belgeler eksiktir, personel şüpheli davranır ve güçlü bir fırtına iletişimi keser. Teddy sadece kayıp mahkumu değil, aynı zamanda kendi geçmişindeki karanlık sırları da araştırmaya başlar. Halüsinasyonlar, rüyalar ve ipuçları birbirine karışır. Gerçeklik giderek bulanıklaşırken Teddy büyük bir komplonun peşindedir. Ancak olayların sonunda Teddy'nin kim olduğu ve adadaki asıl gerçek yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlar. Sürükleyici, zekice kurgulanmış ve sarsıcı bir film izlemek isteyenler için Zindan Adası mutlaka izlenmeli.
dört numara Yıldızlararası. Yakın bir gelecekte dünya yaşanamaz hale gelmiştir. Eski bir NASA pilotu olan Cooper, insanlığı kurtarmak için gizli bir görevle uzay yolculuğuna çıkar. Görev, farklı galaksilerde yaşanabilir gezegenler bulmaktır. Bu yolculukta zaman bükülür, gezegenler arasında geçen her saat dünyada yıllara dönüşür. Cooper ve ekibi zorlu kararlarla yüzleşir, tehlikeli gezegenlerde hayatta kalmaya çalışır. Bu sırada Cooper'ın kızı Murph, dünyada kalır ve babasının geri dönmesi umuduyla bilimsel çalışmalara devam eder. Film, zaman, yerçekimi, sevgi ve fedakarlık gibi temaları işlerken Cooper, insanlık için büyük bir fedakarlıkta bulunur. Finalde bilimle duyguların birleştiği etkileyici bir sona ulaşılır. üç numara Başlangıç. Dom Cobb, insanların rüyalarına girerek bilinçaltından bilgi çalabilen bir uzmandır. Ancak bu yeteneği onu yasalardan kaçan bir suçluya dönüştürmüştür. Bir gün Cobb'a bu kez bilgi çalmak yerine bir fikri bilinçaltına yerleştirme, başlangıç görevi teklif edilir. Bu imkansız gibi görünen görev Cobb'a çocuklarına geri dönme şansı sunar. Cobb, uzmanlardan oluşan bir ekip kurar ve hedef kişinin rüyasına katman katman girerler. Bir rüya içinde rüya, içinde rüya, zaman her katmanda daha yavaş akarken gerçeklik duygusu giderek bulanıklaşır. Bu süreçte Cobb, kendi bilinçaltında bastırdığı duygularla ve ölen eşi Mal'in zihnindeki yansımalarıyla yüzleşmek zorunda kalır. Görev tamamlanır. Ancak finalde izleyiciye bırakılan ikonik bir gerçek mi, rüya mı sorusu kalır. iki numara Esaretin Bedeli. Bankacı Andy Dufresne karısını ve sevgilisini öldürmekle suçlanarak haksız yere Shawshank hapishanesine gönderilir. İlk başta yalnız ve içine kapanıktır. Ancak zamanla zeki ve sabırlı tavrıyla diğer mahkumların ve gardiyanların saygısını kazanır. Andy, hapishanede hukuk bilgisi sayesinde gardiyanlara ve müdüre yardımcı olur, kütüphane kurar ve mahkumların hayatını iyileştirir. Arkadaşı Red ile güçlü bir dostluk kurar. Yıllar süren sabır ve planlama sonunda Andy, tünel kazarak hapishaneden kaçmayı başarır. Kaçışının ardından yasa dışı işlerin döndüğü hapishaneden gizlice para ve belgeleri ortaya çıkarır. Film, özgürlük, umut ve dostluk üzerine dokunaklı bir hikayedir. Bir numara Yüzüklerin Efendisi. Orta Dünya'da karanlık Lord Sauron'un gücünü artıran ve dünyayı ele geçirmesine yol açacak tek yüzük, yüzlerce yıl sonra yeniden ortaya çıkar.
Bu yüzüğü yok etmek için Hobbit Frodo Baggins ve yoldaşlarından oluşan Yüzük Kardeşliği zorlu bir göreve çıkar. Kardeşlik, yüzüğü Mordor'un ateşlerine götürüp yok etmek için tehlikelerle dolu bir yolculuğa başlar. Yol boyunca dostluk, sadakat ve cesaret sınanır. Ancak yüzüğün etkisi herkesi etkilemeye başlar ve karanlık güçler peşlerinden gelir. Yüzüklerin Efendisi, iyilik ve kötülüğün evrensel mücadelesini güçlü dostluk ve fedakarlık temalarıyla anlatır. Detaylı Orta Dünya evreni, derin karakterleri ve sinemadaki yenilikçi teknikleriyle fantastik türün en etkileyici ve unutulmaz yapımıdır. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu listeye eklemek istediğim kararsız kaldığım daha birçok film var ama en sonunda bu on filmde karar kıldım. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.